Baba bekle. Ben format diye bir şey varmış. Çok güzel. Format çok güzel bir şey. Telefon güzelleşecek.
Tamam oğlum, ne formatı ya? Neyse, çocuktur yapsın. Allah Allah, neyse. Tamam babacım. Ay babacım diyorum ben sana, abim diyorum. Abicim yap. Tamam yap.
Telefon tamire gider ve olan şeyler. Şu yanındaki çocuk bir şey yapmadı bak, değil mi? Telefona karışmadı.
Vallahi ben de bilmiyorum. Çocuk gitmiş böyle format mıdır, fırmıt mıdır onu yapacağım dedi. Eline verdim, hadi oynasın çocuktur dedim. Sonrasında geldi e, format attı. Sonra sisteme hoş geldiniz diye bir şey dedi. Ben nereden bileyim yani kardeşim.
Format mı atmış? Oğlum çocuk bu format niye atıyor? Çocuk ne? Çocuk sana format güzel, telefonunu güzel mi yapar dedi. Bu nasıl oluyor lan? Neyse. Kardeşim senin telefon telefon olmaz. Çocuk telefonunu sıfırlamış. Sisteme içine girmiş. Fot- he- ve artı format atmış ve üstüne asla hesap açamazsın. Servise götürmen lazım. Biz servis öyle yapamıyoruz. Hadi git. Hadi.
O, o telefon sıfırlama mıydı lan o? Anneni ben gördüm. Abim beni görecek. Abone olun arkadaşlar.